Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizinle kıyametin on büyük alametlerini e, konuşmak istiyorum. Birinci sırada Hazreti Mehdi gelecek. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki kıyamet kopmadan önce Allah Teala benim evladımdan birini yaratır ki ismi benim ismim gibi, babasının ismi benim babamın ismi gibi olur. Ondan önce dünya zulme dolu iken onun zamanında adaletle dolar. Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacak. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir. O sözünü, onun sözünü dinleyin diyecektir. iki. Deccal gelecek. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Deccal çıkar, Tanrı olduğunu söyler. Onun tanrılığına inanan kafir olur. üç. Hazreti İsa gökten inecek. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki Allah'ın Resulü Meryem oğlu İsa'yı öldürüp dedikleri için Yahudileri lanetledik. Onlar İsa'yı öldürmediler, asmadılar da. Öldürülen kendilerine İsa gibi gösterildi. Hazreti İsa göğe kaldırılmıştır. Elbette o Hazreti İsa'nın kıyamete yakın gökten inmesi kıyametin yaklaştığını gösteren bir bilgidir. Sakın bunda şüphe etmeyiniz. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki İsa adil bir hakem olarak gökten inecek, haçı kıracak, Hristiyanlığı kaldıracak, domuzu öldürecek, domuz etini yasaklayacak, İslam'dan başka şeyi yasaklayacaktır. İsa inince her yerde sükun, emniyet meydana gelir. Öyle ki aslanla deve, kurtla kuzu serbestçe dolaşır. Çocuklar yılanlarla oynar. On alamet çıkmadan kıyamet kopmaz. Biri İsa'nın gökten inmesidir. Hadis-i şerifinde böyle buyurulmuştur. Dördüncü olarak Dabbetül Arz çıkacak. Bu husustaki hadis-i şeriflerden birinin meali şöyledir. Dabbetül Arz, Musa'nın asası ile mümine dokunur, alnına cennetlik yazar, yüzü nurlanır. Kafire Süleyman'ın mühürüyle vurur, cehennemlik yazılır, yüzü simsiyah kesilir. O söz başlarına geldiği zaman kıyamet alametleri zuhur edince onlara yerden bir hayvan çıkarırız. Bu hayvan onlara insanların ayetlerimize kesin iman et, kesin olarak iman etmemiş olduklarını söyler. beş. Yecüc ile Mecüc çıkacak. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur ki Yecüc ve Mecüc set yıkılıp her tepeden akın ederler. Hadis-i şerifte buyruluyor ki Yecüc Mecüc kıyametin ilk alametlerindendir.
altı. Duman çıkacak. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyorlar ki gökten bir duman çıkacağı günü gözetle. Hadis-i şerifte buyuruldu ki dumanın tesiri mümine nezle gibi gelir, kafire ise çok şiddetlidir. yedi. Güneşin batıdan doğması. Hadis-i şerifte buyuruldu ki güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O o zaman herkes iman eder ama imanı fayda vermez. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki Rabbinin bazı ayetleri, alametleri geldiği gün önce iman etmemiş veya imanında bir hayır kazanmamış kimseye o günkü imanı fayda vermez. Alimler bu ayetteki alametlerden birinin de güneşin batıdan doğması olduğunu bildirmişlerdir. Sekizinci olarak ateş çıkacak. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Hicaz'dan çıkan ateş Basra'daki develerin boyunlarını aydınlatır. dokuz. Yer batması görülecek. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Doğu, Batı ve Ceziretül Arap'ta yer batışı görülecek. Yani üç büyük batma olacak. on. Kabe yıkılacak. Hadis-i şerifte buyuruldu ki bir Habeşli Kabe'yi tahrip edecektir. Onu şu anda siyah elleriyle Kabe'nin taşlarını bir bir söker halde görüyorum. Allah'ım bizlere ya Rabbim yardım ihsan eyle. Günahlarımızı affeyle. Kıyamet günü bizleri bağışla ya Rabbi. Allah'ım bizleri affet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a emanet olun arkadaşlar.